Burası medeniyetin başkenti, en mutlu şehir, Sinop'un en şirin ilçesi Ayancık. Ayancık'ta festival başlıyor. Festival yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Temmuz tarihleri arasında Ayancık İskele Meydanı'nda yapılacak. Birbirinden değerli sanatçıların yer alacağı Ayancık Keten Ahşap ve Kültür Festivali'nde değerli sanatçı Ekin Uzunlar, Bengü ve Zara eşsiz müzikleriyle geceye renk katacaklar. Moderatörlüğünü Murat Özbenek ve Almina Yıldız'ın yaptığı Ayancık Kültür Keten ve Ahşap Festivali'ne tüm Ayancık hemşirlerimizi bekleriz. Geceniz güzel geçsin.